Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sorularınıza cevaplar video serimizin bir sonraki videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. D G S'ye çalışırken T Y T kitapları çözmeli miyiz hocam demiş bir arkadaşımız. Daha önceleri, yani bir iki yıl evvel bununla ilgili bir video çekmiştim ama e, demek ki arkadaşımız da görmemiş. Ben de istedim ki tekrar güncel bir şekilde bunun cevabını sizlere vereyim. Şimdi arkadaşlar D G S olsun, T Y T olsun, ALES olsun, K P S S olsun, işte A Y T olsun, bunların e, genel itibariyle hepsi tabii ki de matematik sorularından oluşuyor. Ama her sınavında tabii ki kendi içerisinde bir profili vardır. Yani A Y T matematiğin konuları farklı. Burası zaten belli. Yani A Y T matematiğin içerisinde T Y T'den de konular var ama farklı farklı ileri düzey matematik konuları da var. T Y T matematik daha çok yeni nesil olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da biliyoruz. D G S matematik, ALES matematik, K P S S matematik ise daha çok klasik tarzda ama bunun yanında da sayısal mantık üzerine bize ekstradan sorular sorarak karşımıza çıkıyor. Peki biz T Y T'ye çalışırken kullandığımız kaynakları D G S için çalışırken de kullanabilir miyiz? Şimdi bu arkadaşlarımın bazıları D G S adına birkaç tane kaynak çözmüş ve D G S adına piyasada çok fazla kaynak bulamayan arkadaşlarımız. E bu açıdan bakıldığında T Y T kaynakları çözmek bu arkadaşlarımız için gayet tabii bir şeydir. Yani ne çözecek? L G S kaynağı mı çözecek? Tabii ki de T Y T kaynağı çözebilirsiniz. Ama sınava hazırlanırken, D G S'ye hazırlanırken bütün D G S süreciniz boyunca baştan sona kadar hep T Y T kaynağı tabii ki de çözmemelisiniz. Başlangıçta çözersiniz biraz. Sonlara doğru illaki bir veya iki tane D G S'ye yönelik de kaynak çözmelisiniz tabii ki de. Bazı arkadaşlarımız da mesela Y K S hazırlık sürecinde e, T Y T kitapları var ellerinde kalmış. Bu kitapları şimdi değerlendirmek istiyorlar. Bu da çok normal bir şey. Sonuçta konular aynı konular arkadaşlar. Şimdi sen mesela köklü sayılar konusuna çalışıyorsun. Köklü sayılar konusuna çalışırken T Y T kitabından çalıştığında sana yeni nesil sorular önüne koyduklarında sen köklü sayılar bilgini geliştirmiş olmuyor musun? E oluyorsun. Köklü sayılar bilgini geliştiriyor sorular. D G S kitabından köklü sayılar çalışırken yine köklü sayılar bilgini geliştirmiş olmuyor musun? Oluyorsun. O zaman burada şöyle bir mantığı kafanızda oturtmanız lazım. Matematik matematiktir. Yani sen eğer köklü sayıları güzel bir şekilde öğrenmişsen bunun yeni neslinde yaparsın, eski neslini de yaparsın.
Karşına D G S'de yeni nesil soru sormayacaklar diye bir şart koymamışlar. Ayrıca sen eğer bir konuyu güzel bir şekilde öğrendiysen klasik tarzını da yaparsın. Yani sen T Y T kitabı çalıştın diye D G S'de o soruları yapamayacaksın diye bir şey yok ki. Ayrıca daha da iyi yaparsın. Öyle söyleyeyim. Neden diyeceksiniz? Bir konunun yeni nesil sorusunu çözebilen kişiler klasik tarzı çok daha rahat çözerler. Neden biliyor musunuz? Yeni nesil soru dediğiniz normal klasik tarzda soruyu alıp hikayeleştirip, yani Ö S Y M'nin mantığı bu. Yeni nesil soru klasik soruyu alıp güzel bir hikayenin içerisinde size sunuyorlar. Siz de o hikayenin içerisinden soruyu klasik hale dönüştürüp çözmeye uğraşıyorsunuz. Yeni nesil soru dediğimiz bu. E sen şimdi klasik tarza çok hakim biriysen, klasik tarzı çok güzel yapabiliyorsan, yeni nesil soru karşına geldiğinde onları da yapabilecek konuma gelmişsin demektir. Ama sen konuyu tam öğrenmediysen, bu yeni nesil de olsa, eski nesil de olsa, klasik tarzda da olsa hiçbir soru çeşidinde çok başarılı olamayacaksın demektir. Buradan da şu sonuca varalım arkadaşlar ve bağlayayım bu konuyu. D G S'ye çalışırken de, başka sınavlara çalışırken de T Y T kitapları da kullanabilirsiniz. ALES kitapları da kullanabilirsiniz. Komşunuzun bir tane K P S S kitabı vardır, onu da kullanabilirsiniz. Yani ben bunu şöyle de ispatlayabilirim size. Bana bir tane D G S kitabı verirsin, bir tane de T Y T kitabı verirsin. Bu iki kitapta ortak olan sorular ben sana gösterebilir miyim? Gösterebilirim. Evinizde varsa açın bakın. Bir tane D G S kitabı koyun yanınıza, bir tane tarafınıza T Y T kitabı koyun. Açın ikisini de. Ortak sorular var mı? Kesinlikle karşılaşacaksınız. Çünkü eğer T Y T açısından o açtığınız kitap full yeni nesilden oluşmuyorsa kesinlikle ortak sorularla karşılaşacaksınız. T Y T'nin bazı kitapları var, yeni nesil matematik diye geçiyor. Yeni nesil. Yani içinde tamamı yeni nesil sorulardan oluşan kitaplar. Belki o kitaplara çok kaymayabilirsiniz. Yani öyle düşünülebilir. Ama normal standart T Y T kitaplarını D G S için gayet de güzel bir şekilde kullanırsınız. İyi de olur çünkü D G S açısından piyasadaki kitap sayısı bir elin parmaklarını, hadi iki elin parmaklarını geçmez. Yani on tane kitap var mesela. E sen şimdi mesela diyelim ki şu kitap çeşitlerini sevmiyorsun diyelim. Bu yayın evlerinin soru tipleri hoşuna gitmedi. E geri kalan kitaplar da sana yetmedi diyelim. Mesela üslü sayılardan her kitaptan ellişer soru çözdün. Çünkü bu D G S kitapları bir de nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Bir konudan çok fazla soru koymuyorlar içerisine. Yani şimdi konu çeşitliliği fazla olduğu için D G S matematik kitaplarında ne var? İçinde geometriyi de katıyorlar mesela. Bazı D G S kitapları var. İçinde hem sözel var hem sayısal var. Bak tek kitap hem sözel hem sayısal. Sayısalın içerisinde de üç parça sayısal mantık var, geometri var, normal matematik var. E öyle olunca üslü sayılara kaç soru kalıyor? elli soru. üç test koyuyor üslü sayılara, tamam bitti. İyi de sen Böyle bir T Y T kitabı aldığında ne oluyor? T Y T matematik kitabı aldın diyelim. Bunun içerisinde üslü sayılardan belki yüz elli civarı soruyla karşılaşıyorsun. E ne olmuş oluyor? Daha güzel pekiştirmiş oluyorsun. Bu sebeple kendinizi sınırlamayın. Kafanızda katı kurallar koymayın. D G S'ye de çalışıyor olsanız, T Y T'ye de çalışıyor olsanız farklı sınavlara yönelik elinizde kitaplar varsa kullanabilirsiniz. Veya D G S'ye yönelik mesela diyelim ki piyasada almak istediğiniz bir kitap yok ama T Y T'ye yönelik çok tavsiye edilen kitaplar var. O kitaplardan da alıp çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bunda herhangi bir kısıt yok. Bunu bu şekilde bilin. D G S için T Y T kitapları da çözülebilir. Bu videomuz bu kadardı. Sorularınız varsa yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.